Öyle söylemek istiyorum. Bakın ne kadar dost kazanırsanız ve nasıl dost kazanılacağını bilirseniz bir yere varırsınız. Şimdi bakın İspanya ile biliyorsunuz çok güzel bir anlaşma yapmış durumdayız malumunuz. Orada ne var bakın, orada ne var? Efendim Gümrük Birliği'nin güncellenmesi var. Bakın İspanya ile yapmış olduğumuz anlaşmada Avrupa ile biliyorsunuz Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusu var. Tabii biz Gümrük Birliği'ne ne zaman girdik? Çiller döneminde girdik.
95.
Çiller döneminde girdik. Fakat bana göre iyi bir anlaşmayla girmedik. Şimdi bakın yıllar geçmiş. 95 yılıdır biliyorsunuz. 1 Ocak 95'ten geçerli olacak şekilde Gümrük Birliği'ne <coughs> girdik. 2022'ye girmek üzereyiz. Hala Gümrük Birliği'nin güncelleşmesi için uğraşıyoruz. Bununla ilgili olarak bakın stratejide şu vardır. Nedir biliyor musunuz? Komşu devletlerle iyi geçinmek zordur. Onun için komşu devletlerin arkasındaki devletle geçinirsiniz. Yani Yunanistan'ı siz bir şekilde baskı altında tutmak istiyorsanız İtalya ile iyi geçinirsiniz. İspanya Fransa ile komşu olduğu için o da İtalya ile iyi geçinir. Siz şimdi bakın İspanya ile bu iyi geçinmenin sebebi ne biliyor musunuz? İspanya bütün Akdeniz'i Fransa'ya bırakmak istemiyor. O nedenle biz İtalya ile ve aynı zamanda Fransa'yı da kıstırmak için İspanya ile iyi geçinme konumuna alıyoruz. O da bakın bizi kurtarmak için hemen ne diyor? Avrupa Birliği'nin bir ülkesi olarak Gümrük Birliği'nin güncelleşmesini ben gayet uygun buluyorum diyor. Bakın bir de ne diyor bakın, bu da çok önemli. Türkiye'de konuşlanan patriot, İspanyol patriotu için söylüyor. Müttefik topraklarda güvenliğin bölünmezliği temel ilkesinin somut halidir. Bakın şu söze. Yani her şey dost bulmak ve bulurken de stratejinizi kullanmak. Yani Türkiye daima böyle bir atlayarak Yunanistan'ı sıkıştırmak için İtalya ile iyi geçinecek. Efendim İspanya ile bakın iyi geçinecek.
Komutanım, İspanya'nın o sözü dostluktan mı yoksa çıkar hesaplarından mı?
Evet. Ya o başka.
Karşılıklı değil mi? Yani?
Şimdi bakın oraya zaten geleceğiz.
Evet.
Mesela İspanya'da eğer F-16 olmazsa efendim bize satacağı efendim uçak türüyle ilgili şimdi devreye giriyor.
Tabii.
O da apayrı bir konu. Ona bir şey demiyorum ama siz bir şekilde kiminle stratejiyi önce değerlendireceksiniz. Yani çevrenizdeki stratejiyi değerlendirmeden iktisaden kalkınamazsınız.
Şimdi bakın Mustafa Kemal bir şekilde biliyorsunuz Osmanlı'nın borçlarını ödemek için nedir? İngilizlerle anlaşma yapmış. Neyle anlaşma yapmış? Takasla anlaşma yapmış. Efendim kuru üzüm, incir satımı ve bunun gibi tarım maddeleriyle hep takasla yapmış ve fazlasıyla ödeyerek Osmanlı'nın borcunu da ödeyebilmiş. Siz de bunları düşüneceksiniz. Yani Türkiye bir tarım ülkesi diyoruz ama tarım ülkesi olmaktan bir yerde sıkıntılı noktaya gelmiş vaziyetteyiz. Bundan 40 sene evvel gene de Türkiye efendim dünyada 7 ülkeden biriydi. Kendisine tarım ürünlerini yetiştirebilen 7 ülkeden biriydi. Ama şimdi aynı şeyi söyleyemiyoruz. Tabii ki nüfus arttı. Ona göre tabii ki tedbirler alınması lazımdı. Benim söylemek istediğim bu. Genelde bu iktisadi konular dışarıya çok fazla yansıtılmaması gereken konulardır. Yani bence iktisatçılar ülkesinin fevkalade kötü durumda olduğunu dışarıya yansıtmazlar. İyi iktisatçılar öyle yapar. Çünkü her şey bir şekilde Türkiye'nin görüntüsü de çok önemli. Mesela işte griye dönmesi Türkiye'nin bazı konularda biliyorsunuz geçenlerde yayınladılar hani Türkiye'nin mali durumunun griye dönmesi konusu. Onu söylemek istiyorum. Bir an evvel o griye dönmeden kurtarmak için ne lazımsa onu yapmalıyız. Ve dünyaya da bir şekilde zayıf iktisadi durum olmadığını göstermemiz gerekiyor. O zaman daha iyi günler bizim için gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Efendim Kıbrıs'tan çekilir diyorsunuz muhalefetle ilgili. Yok Azerbaycan'a destek vermez. Yok Doğu Akdeniz'den çekilir, Suriye'den çekilir. Böyle bir şey yok efendim. Yani muhalefet bunları yaptığı takdirde, böyle bir harekette bulunduğu takdirde bir gün dayanamaz muhalefet, o da yıkılır gider. Öyle bir şey Türk milleti kabul etmez. Ne muhalefet ne iktidar bundan böyle efendim kazandıklarımızdan bir adım geriye atamaz. Bakın söylüyorum. Ne iktidar ne muhalefet ve herkes ayağını ona göre atar. Efendim bilmem Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekili şöyle demiş böyle demiş meselesi değildir. Benim söylemek istediğim şudur. Bugünkü Türkiye'nin ortamında ne Suriye'den çekilinir, ne Irak'tan, ne Libya'dan, ne Doğu Akdeniz'den kimse çekemez kuvvetlerimizi. Kimse efendim buralarda etkin olmayan bir ortama giremez ve iktidarda da kalamaz. İster muhalefet gelsin başa, ister iktidar devam etsin. Buradan geri adım artık bundan sonra Türkiye için yok. Ve geri adım attığınız takdirde iktisadi durum da bundan daha iyi olmaz.
Ama değişmeyen bazı gerçekler var. O da şu.
Sayın Karakuşbaşı'nın dediği gibi Türkiye aslında bölgesel bir güç olmuştur. Ama bunu biz istemedik. Kendileri zorladılar. Suriye meselesine gelelim. Türkiye ortaklarımızla gel beraber yapalım dedi. Amerika kalktı DAEŞ gerekçesiyle PKK'yı destekledi. Türkiye'de mecbur kendisini savunmak için burada bir güvenlik hattını kurdu. Ve şu anda bizim güney kanadımızda bir tehdit var. Rusya sınırımızda, Amerika sınırımızda ve PKK terör örgütüne verilmiş 40 bin tırlık silah var. Bu silahlarla kuş avlamayacaklar herhalde. Ama bakıyoruz maalesef muhalefet burada sınır dışı operasyonu yetki vermiyor. E kardeşim senin başkan neredeydi aklın? Ve Cumhuriyet Halk Partisi gibi Mustafa Kemal'in kurduğu bir sistem, parti diyelim, Türk ordusuna izin vermiyor. O zaman asker orada nöbet tutabilir mi ya? Benim arkamda destek yok diye siyasi destek. Bir kere bir. İkincisi bağımsız bir bölgesel güç olmanın bedeli var. Nasıl diyor Müslüm Gürses? Her şeyin bedeli var. Evet, Türkiye'de burada bedel ödetiliyor. Sen diyorlar niçin çıkıyorsun? Kafkasya'da niye Azerbaycan'ın hakkını koruyorsun? Niye senin yaptığın bayraktarlar en modern silah sistemlerini geçersiz kılabiliyor? Niye Libya'da sen kalkıyorsun, Trablusgarp'ta asker eğitiyorsun? Bizim orada bir kültürel devamımız var. Ve bir insan katliamı vardı orada. Türk ordusu bunu önledi. Ve Fransa çık buradan diyor. Cevabını verdi Türkiye. Biz orada işgal ordusu değiliz. Onların isteği üzerine gittik oradaki eğitimini. Ben bizzat işte Karakuş Paşa Libya Hava Kuvvetleri'ni Türk ordusu yetiştirdi. Deniz Kuvvetleri'ni Muammer Kaddafi Türkiye'de yetiştirildi. Şimdi burada sizin sorunuzda yükselen Türkiye'nin bir defa dünya nereye gidiyor? Bir ciddi bir iklim krizi var. Komutanın söylediği şey doğru. Bir, Türkiye bu iklim krizini dikkate alarak gıda güvenliğini, tarım ve hayvancılıkta köylümüzü doyurmak zorundayız. Ve onu teşvik etmek zorundayız. Neden? Yarın harbe girdin. Aç asker nasıl gidecek? Ha, bizim Kudüs'teki çatışmamızın sebebi askerin suyu yoktu. İkincisi, dünya ciddi bir su kıtlığına gidiyor. Daha modern sulama tekniklerine geçmemiz gerekiyor. Tarımda, sebzede, her şeyde. Önce milletimizin karnını doyuracağız ve insanımıza daha ucuz gıda ve hayvancılık ürünlerini vermemiz lazım. Ondan sonra bunu satacağız. İkinci husus şu, bu modern tarımdaki ileri teknolojinin katma değerlerini biz katmamız gerekiyor. Burada Türkiye'nin ileride çektiği, yani kalkınma planlarımızdaki hedef şu: amiral gemimiz olarak enerji birincisi, ikincisi savunma, üçüncüsü ulaştırma, tarım ve hayvancılık, ticaret, enformasyon, turizm ve tekstil. Bunu tamamlayan, komutanın dediği mikroekonomide ve makroekonomide bankacılık, finans ve kimya ve sağlık. Bugün doktorlarımız, hemşirelerimiz son derece başarılı. Pek çok insan Türkiye'ye gelip sağlıklı ameliyat olmak istiyor. Bu Türkiye ciddi bir döviz gelirisi getiriyor.
Duyuyor musun?
Veya ulaştırmada bu Türk Hava Yolları'nın başarılarını biz yadsıyamayız. Şimdi güzel bir şey verelim. Demek ki Türkiye'nin stratejik hedefleri orta ve uzun vadeli. Bu A hükümeti B hükümeti değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikası yani. Bunu siyasallaştırmanın manası yok ki.